Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar duyurularımızı yapalım. BİTLO borsasından sepet tokenları satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmını almak isteyenler için özel kayıt linkini, BİTLO borsası kayıt linkini bırakıyorum ve ekstra olarak katıl butonumuz tekrardan aktif. Telegram grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar en üst seviyeden katıla üye olarak topluluk kısmında bulunan sadece üyelere özel linkle gelebilir. Haberiniz olsun. Bugünkü videomuz RACA ve CEEK Coin ile alakalı. Bitcoin yatırımcıları dikkat! RACA ve CEEK sadece bir saat içinde %30 yükseldi dün. Bugün bakıyoruz Bitcoin 24.200 dolarlarda. Hemen dolar endeksine de bakıyorum dostlarım. Sonra total market cap verilerini de inceleyeceğim. Dolar endeksi de şu anda 106.173 binde. Yine bir yükseliş var. 105'e kadar düşmüştü. Tekrardan toparlandı. Bu kötü bir şey bizim için, kripto paralar için. Total market cap'e geliyorum. Total market cap'teki durumlar ne? Evet, yükseliş trendi devam ediyor. 1.128 trilyon. Hatta dün 1.172 trilyona çıktık. Sonra satış geldi. Total 2 yani altcoin'lerin toplam hacmine bakıyorum. O da 665 milyar dolar. Yani 500 milyar doları Bitcoin'in market cap değeri, 665 milyar doları diğer altcoin'lerin, toplam altcoin'lerin market cap değeri dostlarım. Onda da tabii ki total market gibi bir düşüş var. Ama yükseliş trendi yaklaşık ne zamandan beri süren bir yükseliş trendi var. 13 Temmuz itibariyle şu anda bir ay oldu. Bir aydır bu yükseliş trendinde devam ediyoruz. Bu şekilde e-mail'e giderse güzel şeyler yaşayabiliriz. Tabii ki dolar endeksine de dikkat etmek gerekir. FED'den gelecek haberler de önemli. Evet, şimdi Türk kripto para yatırımcılarının yakından takip ettiği Radio Caca ve CEEK VR, ki Radio Caca Coin nedir diye soracak olursanız bunun bir videosunu da kanalımızda var. CEEK VR da öyle diye hatırlıyorum. Geçtiğimiz gün, yani dün hareketlendi. Bir süredir akümüle olan bu iki altcoin tekrardan yukarı yönlü hareketler sergiledi dostlarım. Her ne kadar bu yükseliş hareketlerini RACA coin başlatmış olsa da CEEK VR'da dostlar eşlik etmeye çalışıyor. Metaverse boğasında volatil bir yükseliş trendi yaşaması beklenen bu iki altcoin son saatlerde yatırımcılarını sevindirmekte. Balinalar geçtiğimiz dakikalarda RACA'da, yani dün yeni bir pump operasyonu başlatmıştı. Çok ciddi bir hacim girişiyle birlikte dün bir saat içerisinde yaklaşık %30'a yakın bir yükseliş yaşadı bu popüler Metaverse altcoin'i ve dikkatleri üzerine yeniden çekmeyi başardı.
Fakat 0.00055 dolar direncini kıramadık. Şayet kırmasıyla birlikte yükselişlerinde devam edebilirdi dostlarım. Oradaki direnç önemliydi. Bakalım yeniden deneyebilir mi? Şu anda USDT bazında hemen bakacağım sizler için. Hemen bekleyin. Radio. Hemen bakıyorum. Şu anda 0.0045 binde. Yani dostlar 0.045 binde. Bizim direncimiz neredeydi? 55 bandındaydı. Dün hatta bakın, yani göremiyorsunuz şu anda da 13 Ağustos'ta bir 54.496'ya gitti. Dün 14 Ağustos'ta bir 52 bin kısmına gitti ama sonra satışlar geldi. Şu anda da 45 binde. Şayet 55 bin kırılım gerçekleşseydi güzel de yükselişlerinde devam ederdi. Tabi bu yükselişlerde ne yapmak gerekirdi? Radyo CC'yi düşükten alanlar kar satışları yapması gerekirdi. Çünkü bu bir döngü. Hiçbir zaman hiçbir mal, hiçbir ürün sonsuza kadar yükselmez veya sonsuza kadar düşmez. Bu kripto paralarda böyle olduğunu düşünüyorum ve tecrübelerime göre bu böyle dostlarım. Fırsat geldiği zaman kendi lehine çevirmek lazım. Yani FOMO etkisine kapılmamak lazım. Sürekli uçacak dememek lazım. Sattıktan sonra yükseliyorsa mal, yapacak bir şey yok. Siz karınızı aldınız, aç gözlülüğe gerek yok diye düşünüyorum. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Evet dostlarım, şimdi fan tokenlar biraz yükselişte. Santos, işte Porto. Fan tokenlar şu anda yükselişte dediğim gibi. Baktığım zaman şurada Bitcoin dominansına da bakalım hemen. Bitcoin dominance. Bitcoin dominansı da şu anda %41'de dostlar. Onda da çok azlık bir yükseliş var. Tabi Haziran'dan sonra Bitcoin dominansı parça parça 48'den 41'e kadar eridi, eridi, eridi. Ama biz asıl pump'ı, asıl rally 2021 Nisan-Mayıs arasında zaten oldukça şiddetli gördük. Bitcoin dominansı da o zamanlar 70 puanın üzerindeydi ve düşe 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 altcoin'lerde güzel ralliler yaşandı. Şu anda Bitcoin dominansı %41. Evet dostlar, video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Katıla gelebilirsiniz. Telegram grubumuza haberiniz olsun. Dediğim gibi sakın ha böyle kaldıraçtır maldıraçtır evinizi, arabanızı, şeyinizi, psikolojinizi kaybetmeyin. Yani girecekseniz de biraz şeyli olun. Deneyimli olduktan sonra girin dostlarım. Tecrübe, tecrübe, tecrübe. Hoşçakalın.